Evet, Maviş ve babamın maçı.
Hop.
Maç mı yapıyorsunuz?
Kale nerede?
Hmm, kim kazandı maçı?
Fol, fol yapacağım bak. Çekil lan, fol yapacağım bak. Bak bak çekil koşun koşun.
Kim kazanıyor?
Çekil lan bak. Pres yapıyor. Bak bak.
Kaç kaç?
Bak bak bak. Kaçmıyor. Kaçmıyor bak. Maviş. Hop.
Evet, şu an Maviş yenecek gibi gözüküyor.
Bak kaçıyor.
Volkan topu attı.
Kaç lan.
Maviş ise hala peşinde koşuyor. Ve en sonunda topa ulaştı.
Ceza.
Ama her seferinde Volkan topu elinden alıyor.
Maviş yendi. Maç bitti.